Günaydın, günaydın, günaydın. Burası Mola FM. Ben radyo programcınız DJ Sihay. Sabahın en erken saatlerinde Mola FM'de bu mikrofonda siz sevgili dinleyicilerimin huzurlarındayım. Sizler de Mola FM'de siyah hikayelerine ve <clears throat> kime? DJ Siyaha'ya yani Laz kızına kulak vermektesiniz. Hepiniz Mola FM ve Siyah Hikayelerine bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dedikten sonra şu an fonda ne duymaktayız? Sevgili Burçin Birben, Ben Kolay Severim şarkısını duymaktasınız. Tabii ki tırnak içinde belirtmek isterim ki ben kolay sevmem. Çok zor bir insanım ve zor severim. Sadece açılış şarkımız olarak seçtim. Umarım keyifle dinlersiniz ama ne zaman? Ben biraz sohbet ettikten sonra şu an fonda duyuyorsunuz. Instagram'dan sevgili Damla yazmış. Günaydın, keyifli yayınlar dilerim demiş. Yine Instagram üzerinden sevgili Emel bizlere ulaşmış. Günaydın, keyifli yayınlar dilerim demiş. Teşekkür ediyorum. Yine Instagram üzerinden sevgili Adnan Beyefendi. Kraliçe günaydın, keyifli yayınlar, iyi ki varsın demiş. İyi ki sizler de varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Bugün bir konumuz var mı? Elbette ki var. Lakin ben konuyu şarkı arasından sonra söyleyeceğim. Lütfen kulağınız Mola FM'de ve bende olsun. Twitter'a da bakacağım ama <clears throat> Twitter'a bakmadan önce şu şarkıya eşlik etmek isterim. Bedeli beş para etmiyor aşkın. Twitter'dan sevgili Duru bizlere kulak vermekteymiş. Günaydın, keyifli yayınlar dilerim demiş. Teşekkür ediyorum. Yine Twitter üzerinden bizlere sevgili Selim Beyefendi ulaşmış. Kraliçe harikasın ama sana kraliçe deyince nişanlım tavır yapıyor demiş. Birlikte dinliyorlarmış sevgili Gözde ile nişanlısıyla yani. Mutluluklar diliyorum. Lütfen çok kıskanmayın. Çünkü ben bir programcıyım, siz de bir dinleyicisiniz. Hepsi bu. <laughs> Yine Twitter üzerinden bizlere sevgili Ezel ulaşmış. O da iyi yayınlar diliyor. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben köşeme çekileceğim. Sizler için yeni ve güzel şarkılar arayıp bulup çalmaya devam edeceğim tabii ki her zamanki gibi. Bu arada sizleri sevgili Burçin Birben ve şarkısı Kolay Severim'le baş başa bırakıp şarkıdan sonra ben yine burada bu mikrofonda olacağım.